Şimdi arkadaşlar, bugün kahvaltı sofrası kuracağız ama öncelikle bir sofrada olması gereken malzemeleri öğreneceğiz. Bu gördüklerimiz yemek ve <clears throat> kahvaltı setleri. En başta gördüklerimiz yemek bıçaklarımız,
Erzurum Büyükşehir Belediyesi Aile ve Engelli Hizmetleri Koordinasyon Merkezi engelli bireylere mutfakta bağımsızlık kazandırıyor.
tatlı kaşığımız ve tatlı çatalımız var. Bu da iç kısma gelebilecek şekilde
Aşçılık kurslarıyla kursiyerler hem temel mutfak becerilerini öğreniyor hem de günlük yemek ihtiyaçlarını kendi başlarına karşılayabilme yeteneği kazanıyor. Eğitimler teorik ve uygulamalı olarak veriliyor.
kahvaltılıklarımızdan hangisini tercih ediyorsanız. Bunları her gün kahvaltılık olarak tüketiyoruz.
Ailelere de büyük kolaylık sağlayan bu eğitim, engelli bireylerin yaşamlarını daha bağımsız hale getiriyor.
Merkezimizde e, şu an çocuklarımız dokuz farklı branşta aktif olarak eğitim alıyorlar. Hem mesleki eğitim, hem sanatsal eğitim, hem de spor eğitimleri alıyorlar. E, şu anda da ailelerimizin talebi doğrultusunda açmış olduğumuz aşçılık kursunun, aşçılık eğitimindeyiz. Çocuklarımıza burada hem temel mutfak becerilerini kazandıracak eğitimler veriliyor, hem de günlük gereksinimlerini karşılayabilecekleri özel bir eğitim alıyorlar burada. Hem işte kahvaltı tabağı hazırlamayı öğreniyorlar, çay doldurmayı, kendi kahvaltı tabaklarını hazırlamayı, günlük işte yiyeceklerini hazırlamayı öğreniyorlar burada. Bu tabii ailelerimizden bu talep geldi. Çünkü evler, evlerinde aileleri olmadan çocukların mutfakta herhangi bir ihtiyaçlarını gideremedikleri, acıktıklarında kendi ihtiyaçlarını gideremedikleri yönde bir söylemleri oldu. Biz de böyle bir kurs açtık. Bu kursta eğitimini başarıyla tamamlayan çocuklarımızı da yine Büyükşehir Belediye'miz bünyesinde sosyal amaçlı bir proje kapsamında açılan e, Gülümseyen Kafe'de de e, garson olarak istihdamlarını sağlayacağız. Niyetimiz bu şekilde.
Ee, öğrencilerimizi normal öğrenci statüsünden daha farklı olarak e, gelişim düzeyinin farklı, e, hem zihinsel hem e, otizm gibi engelli bireylerin hayatlarını daha fazla kolaylaştırabilmek, günlük rutinlerini oluşturabilmek, e, günlük yaşamlarını kolaylaştırabilmek açısından e, bu eğitimi vermekteyiz. E, Diğer normal bireylere göre daha fazla zorlansalar da e, bireysel olarak yaptığımız planlar doğrultusunda bir aydır bütün öğrencilerimize hem bireysel hem de grup eğitimleri vererek günlük yaşam e, becerilerini kazandırmaktayız.